Önce Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok çok teşekkür ederiz. E, geldi bizim bu sorunlarımızı bizzat yerinde iz, e, dinledi bizleri ve akabinde hemencek de bu e, taleplerimizi yerine getirmeye başladı. Nedir? İki tane e, köyümüzün üretim yolu, e, Çamlık'la Havuçlu'yu birbirine bağlayan üretim yolumuzu e, asfalt kaplaması, sıcak asfalt kaplaması yaptırdı. E, şu anda mükemmel bir şekilde e, bu hizmeti halkımıza sundu. Bunun akabinde yine köyümüzün içinde parke, dört yüz on dört sokak, dört yüz on altı sokak, dört yüz on beş, dört yüz on sekiz ve dört yüz yirmi sokak ve artı Vatan Sokağı'nın parke taşlarını yaptık, bitirdik. Güzel bir şekilde oldu. Kış mevsimi gelmeden çamurdan kurtulduk. Fakat Büyükşehir Belediye'mizin başta belediye başkanımız, Varol müdürümüz, Şerafettin müdürümüze ayrı ayrı çok çok köyüm, şansım ve köyüm adına çok teşekkür ederim. Bizlere bu hizmetleri sunduğu için. Şu anda bir eksiğimiz yok. Bir eksiğimiz yok. Eksiklerimizi giderdik. İl, zaten her yıl e, hemen hemen bizim bu e, üretim yollarımızın bakımı, asfaltlanmasını, işte e, safi kaplamalarını yaptırıyoruz. E, mezarlık yolumuzun e, aşırı şekilde e, kötüydü. Çok güzel bir parke taşı e, döşedik. Çok güzel bir mükemmel bir şekilde. Artı benim su depom köye beş yüz metre tepede yüksekte ve e, oraya dahi asfalt e, döşedi. Ve ne kadar teşekkür edersek azdır. Çünkü böyle büyük bir hizmetleri e, belediye başkanlarımız ve değerli müdürlerimiz yerinde gelip görüp izleyip de e, bu hizmetleri bizlere sunuyorlar. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Tunç Soyer e, Belediye Başkanımızdan çok çok teşekkür ederiz. E, ismini hatırlayamadım, bilemediğimiz e, diğer e, müdürlerimize de ayrıyetten çok teşekkür ediyorum. Hiçbir e, sorunlarımızı tamam hadi yaparız veya e, yarın öbür gün atıştırmadan zamanının geldiğinde yapıyorlar. İşte ne kadar teşekkür edersek azdır.
Sayın Tunç Bey, e, bundan yirmi gün veya bir ay önce e, Selçuk ilçesi toplantı salonunda biz muhtarlara bir arayı toplayaraktan dertlerimizi, sıkıntılarımızı dinledi. Bizim dile getirdiğimiz bu müşterek Çamlık ve Havutçulu e, arazi yolunu ya da üretim yolunun yapılmasını, yama yapılmasını da talep ettik. O da bizlere kırmadı. E, yaklaşık yirmi yirmi beş gün içerisinde buraya müdahale ederek bu yolun yapılmasında katkıda bulundu. Ben ona çok teşekkür ediyorum. Ama şöyle bir durum var. Ee, Çamlık'tan Havutçulu köy hududuna kadar daha önce iki yıl, üç yıl öncesi bir yama yapılmıştı. O zaman talep ettiğim halde e, Havutçulu yapılmadı. Ve gerçekten de Benim köy halkım mağdur oldu. Köy, bu yolun, üretim yolunun e, çok bozuk yerleri vardı. Traktör dahi zor geçiyordu. Ama bu defa yaptı. Ben e, katkıda bulunan herkese, başta Tunç Bey olmak üzere, Tunç Soyer Bey olmak üzere, Büyükşehir Belediye Başkanımız Tunç Bey olmak üzere e, yardımcı olan herkese, amirine, memuruna teşekkür ediyorum. Ama ayrıca benim taleplerim var. İki şey daha ki bunu gündeme getirdim ben Tunç Bey'e. Birincisi, altı yüz metrelik bir üretim yolum daha var. En az otuz aile oradan e, yararlanmak istediği halde e, ilçe belediyesi e, kazıkları ölçülerek çaktı ama hala bekliyoruz oranın yapılması için. Orası da benim için çok önemli. Üretim yolu için çok önemli. Köylüm, halkım için çok önemli. E, zeytinimiz oluyor, gidemiyoruz. Çift çubuk yapılmak isteniyor veya arazi sürülmek isteniyor, gidemiyoruz. E, geçime yeri yok. Yani Aydın Karayolu'nun altından bize alt geçit bırakıldığı halde o yolun devamını yapılmasını istiyoruz. Hala yapılmadı. Bir ikinci husus, başkanımdan iki talebim var. Birincisi o yolum. İkincisi de benim köy mezarlığım kuru, kuru duvarla çevrili, dağılmış, yıkılmış, parçalanmış bir vaziyette, rezil bir vaziyette. Geleni gidene kadar, e, gelen giden çevrede mesela cenazemiz oluyor. Gelen giden dışarıdan muhtar burası ne, bu ne halde falan diye bana kınıyorlar. Ben bunu rica ediyorum. En kısa zamanda yapılmasını istiyorum Tunç Bey'den. Ki programa alındığını söylüyor Büyükşehir Selçuk Şube Başkanı. Ama ne zaman yapılacak onu da bilemiyorum. Ben en kısa zamanda yapılmasını istiyorum. Ee, yapılsın ya da yapılmasın. Tunç Bey'in hizmetlerinden dolayı biz memnunuz. Teşekkür ediyoruz. Ama dediğim gibi ben İzmir'in Selçuk ilçesine, ilçesine bağlı en son köyüyüm. Biz hep en sona atıldık ya da kaldık. Bir şekilde bizim de yüzümüze bakılması, dertlerimizin dinlenmesini talep ediyorum. Te- teşekkür ediyorum.